Selam gençler, ben Ersin Çakı. PUBG Mobile ile ilgili uzun zamandır video gelmiyor. Hatta canlı yayınlarda gelmiyor. Bakın arkadaşlar, bunlarla ilgili duyuruyu yapacağım. Kısa kesmeye çalışacağım. Öncelikle şu anda alt barda bir Facebook sayfamızın linkini görüyorsunuz ve aynı zamanda bu linki açıklamalar kısmında veya sabit yorumda da bulabileceksiniz. Hemen Facebook sayfamıza katılın. Sayfayı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Çünkü 1 Mart tarihinden itibaren Facebook sayfası üzerinden full custom room yayınları, yani sizlerle birlikte oynayabileceğimiz, hemen hemen her gün Facebook üzerinden canlı yayın açabileceğimiz bir ortamımız olacak arkadaşlar. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Bu sadece PUBG Mobile ile ilgili canlı yayınlar ama PUBG Mobile Lite canlı yayınları yine YouTube üzerinden olacak. Aynı zamanda Facebook'ta da olacak. Yani PUBG Mobile Global sürümü ile PUBG Mobile Lite sürümü Facebook'ta olurken sadece PUBG Mobile Lite yayınları benim YouTube kanalımda, şu anda izlemiş olduğunuz kanalda olacak. Bunun da bilgisini veriyorum ve sizlere bu videonun devamında Facebook sayfamızda oynamış olduğumuz PUBG Mobile'de hem birincilik aldığımız hem de güzel önemli anları ekranlarınıza getireceğim bir video hazırladım. Videoyu beğenmeyi ve aynı zamanda arkadaşlar dediğim gibi Facebook sayfamızı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Araba nerede?
Arkada. Onun benzini yok. O bizi götürmez.
Araba geride abi.
Abi düşün artık ya. Düşürdüm birini. Abi şey bitti ya. Mermi bitecek. Buraya sıkıyor, dur. Abi siz niye şey yapmıyorsunuz onları?
Ersin abi smoke'um yok.
Abi ben göremiyorum. Arabayı alacağım ben.
Geri gelmeye çalış Ersin abi. Nazlı oraya ne gidiyor Nazlı?
Ne? Smoke attılar.
Eyvah, arabanın benzini yok. Abi size alacağım, hemen çıkalım oradan.
Ben Grey Wolf'u anlamıyorum ki abi. İki kişiyi düşürdüm. İki kişiyi düşürdüm. Abi iki kişiyi düşürdüm.
Geldim.
Sise giriyorlar. Araçla sıkın abi, sıkın. Sıkın.
Birini aldım.
Lan buraya niye girdim?
Birini de aldım.
Öldü mü abi hepsi?
Dikkatli olun.
Ben açıyorum abi.
Yok yok yok.
İkisi
Tamam, öldüler
Açıyorum abi.
öldü abi.
öyle. Lootline gideceğiz. Lootline gideceğiz.
Helal abi.
Benzini fazla harcama oğlum.
Bunlar şey almıştı değil mi? Airdrop almıştı. 4x'ler falan var bak, isteyen varsa.
Aynen aynen abi. 4x alırım ben ya. Ay da dur, 6x aldım.
Burada var.
Tamam. 8x attım buraya isteyen varsa. Bir tane.
Seviye 3 çanta falan var. Canınızı iyi kontrol edin. İçecek lazım bana.
Bir 4x alırım. İçecek bana da lazım. Bana kit lazım.
Şimdi Henry'yi alak da oyuna süper İngilizcenizi konuşturun Kerim. Ghostlanıyoruz. İkincisi şu, aynen Facebook'ta az kişi olduğumuz için çok fazla katılımcı olmaz.
İkincisi az kişiyiz.
Neden derseniz mesela diyelim 80 kişi mi var? Bundan 40 kişisi ya gelir ya gelmez arkadaşlar, yani o kadarını söyleyeyim. Sana ben düşler, şiirler büyüttüm, sana ben. Samsung Store or Play Store. Henry niye öyle bir ayrım yapmış ki ya?
Göksel'e soruyor abi, sana değil ya.
Henry for what?
Şeyle konuşuyorlar onlar, Göksel'le konuşuyor. G.
Göksel'le mi?
He, bak ona yanıt vermiş. Üzerine tıklarsan konuşmayı tamamen
He tamam.
ne yapacağız? Save karşıya atacak ya geçmemiz.
Şimdi Henry'yi alak da oyuna süper İngilizcenizi konuşturun Kerim. I am a çatır çutur İngiliz'de.
Ayak aya bakın.
I am a computer.
<laughs> Göksel bak şey yapmış. Bir şey ata falan sormuş. Eğer de onun telefonunu sormuş. Atağının cevabını vermesi için. Abi eskiden şurasını hatırlıyor musun? Buradan yüzerek geç. Buradan artık yürüyerek geçebiliyorsun. Bunu güncellemeyle düzelttiler.
Aynen çünkü çok adam ha karşıda bekliyor abi adam, anladın mı?
Eskisi gibi öldürüyorlar karşılıklı.
Sen silahı eline alamayınca ne oluyor?
Aynen.
Ölüyorsun yani. Avantaj sürekli bu karşıda olan adamda oluyor o zaman. Yani iki taraf içinde.
Geleyim ben Zeynep abla. Sen ne yaparsın? Sen ne yaparsın? Bizim şey Trakya. Aha.
Girince maalesef hata verdi diyor. Ya bu Sibel Bozalan bağırıcı ne için diyor onu?
Önümüzde var abi.
Evet işaretle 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 325'te 325.
Var. Önümüzde abi. Nerede Kerim abi?
İşaretledim bir taneydi.
Geldim abi.
Şuna 4x takayım.
Basıyoruz mu abi?
Gel gel bana doğru gel.
325'te evlerin orada ama şu önünüzdeki tepeye çıkın.
Arkandayım abi.
Abi bu Sibel Bozalan ne yazıyor ya? Aynı şeyi 10 kere yazıyor. Niye öyle yapıyor anlamadım. Sağınızda araç geliyor.
Aha.
Gemi memi bir şey geldi ha denizden.
Yok o dalga sesi ya.
Aynı ne dalgası abi, bir şey geldi oradan ya.
Oha.
Aha bak adam orada, adam orada Kerim. Abi yemin ediyorum uyarmasam var ya.
La benim burada da adam var be.
Orayı temizleyeceğim abi bir dakika.
Kerim bir cam bas önce. Yat burada, yat önce.
Bekle onu kaldırırken gafil ama orada.
Kerim Nabarsin Bekiza'nın sevinç gözyaşları nerelerdeydin?
Bunlar ben de buradan çıkıyorum abi.
Kerim karşıda, karşıda Kerim karşıda.
Oha bana arkadan sıkıyor.
Aynen.
O, abi benim yanımda bomba atıyor.
Ya Zeynep'in ne dediğini kaçırdım.
Bana yazmıştır o ya.
Sevinç gözyaşları demiş.
Eyvah. Lan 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 lan.
Kerim arkanda abi, nereye pusuyorsun? Bunun arkasına. Ha böyle pus.
Canıma bak ya.
Nereden sıkıyor abi?
Karşıdan 30.
Gördüm abi. Sağda sıkıyor abi.
La bu niye basmadın?
Kerim orada. Sık. Abi hadi be.
Ay 40 tane.
Hadi geliyor. Alırsın onu. Ah makineliye.
Lan.
Tamam güzel.
Bayıldım abi. Bayıldı bayıldı.
Tamam süper.
Ortam sol tarafta da var ha. Şurada işte duyuyorsunuz mu?
Soldan da sıkıyor abi.
Ben ölüyüm. Solda da varmış bak ona göre. Solunuzda mı ne?
İşaretlesene Tuncay abi.
La şuradan şurada oğlum ya.
O adamlara bak Kerim, az önce öldürdüğün adama bak.
Abi
Ağacın orada.
evdeler. Evdeler.
La adam buraya gelmiş.
Sanırım.
Bir ihtiyacım yok ya.
Tuncay'ı destekleyin.
Enemies ahead.
Tuncay abi nerede?
Nerede Tunca abi?
Adam buraya gelmiş dedi.
Bunlar nerede abi?
Oha.
Gördüm abi. Abi canı çok az. Canı çok az.
Oha.
Bir kişi daha var, bir kişi daha Kerim. Dikkat dikkat dikkat.
Mermi.
Ah be. Ortağım güzel.
Öldüler.
Gel kaldır. <laughs> Gel kaldır. Ah, sağ ol.
Dur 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 dur.
Abi canım çok gidiyor.
Mermilere bak ya.
Canım çok gidiyor abi.
Başta tutamadım. Aa Osman'ı tut abi, Osman'ı tut, Osman'ı tut.
Osman'ı tut önce. Ortağım Osman.
Dur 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 tamam.
Abi ölüyor adam.
Osman bana gel.
Tamam ne? Ölüyor adam.
La oğlum.
Eyvah.
Siz yok mu?
Abi ya.
Öldü tamam.
Aa. Abi.
Tepeden gördüm.
Sen niye Kerim'i kaldırmaya çalıştın?
Kas. Abi. İlk o yakın. Kaskım yok ya.
Henry ne diyor? Zeynep gidiyor mu diyor. Oynamayacak mıymış? Can you add me so we can play later?
Kask var mı orada ya?
Sonra oynarız diyor. Lan Henry gidiyormuş abi. Henry okay. See you later.
Ya kime sıkıyorsun Kerim?
Adam var.
Tepenin oradaymış bak, işaretlemiş.
İki tane. Yanıma geldi.
La Allah Allah.
Kerim.
La alan geliyor alan.
Gel bırak bırak bırak.
Bıraktım bıraktım bıraktım.
Koşacak o.
Koşuyor zaten alana herhalde. Kerim'in sağından koşuyor gibiydi. Ses geldi Kerim.
Burada da adamlar var. Ama geldiler herhalde.
Sen olmayarsın,
Birini düşürdüm, onu
Aa,
rahatlamış yüz
kaldıramaz bana ya.
aa, kulübenin orada.
rahatlamış yüz rahatlamış yüz kırmızı kalp.
Ananı avradını oradan gördün mü olayı?
Ersin şey Kerim abi kulübede.
Nerede?
Kulübede yatıyor Kerim abi. Gördün mü?
Kulübedeymiş.
Senin ölümü.
Karşıda kulübede. Aynen.
Gördüm.
O nasıl?
AVM'li abi.
Siz hadi güzel. Bırak Kerim onu şimdilik. Bak etrafına bak. Ona giden olabilir.
Kerim abi bir sola baksana sol. Soluna baksana be.
Loot.
3, 2, 1 diyorum ona göre yani, hadi eyvallah.
Kerim abi.
Lootla onu abi. Geçen el birinci oldunuz mu? Herhalde abi. Herhalde. Anam anam.
O ne? O kulübenin orada var ya iki yana.
Garip anam sen yok. Aha adam var. Oo güzel Kerim, bırak onu.
Ha?
Ha, solda çıktı Kerim, bırak dur.
Bırak onu Kerim. Solda solda Kerim solda taşı orada bırak onu.
Aynen onu bırak şu an. O alandan ölecek Kerim. Öldü o.
Kayada abi.
Yani.
O güzel. Kerim 3 kişi kaldı.
Son 3 kaldı abi.
Ha?
O süper, bırak onu.
Helal abi.
Bırak.
Tamam o da öldü.
2'ye 1 kaldı Kerim abi.
Dön dön otomatiğe dön otomatiğe.
Kerim 2'ye 1 kaldın. Otomatiktesin şu anda. Dikkatli ol.
Aynen otomatiğe dön bırak şeyi ya Kerim. Abi şov yapmayı daha bırakın da otomatik.
Hangi Kerim? Hepinizi Henry sana arkadaşlık isteği atabilir miyim? <laughs>
Abi içerideydi sanki. Sana baksana.
Aa orada Kerim.
Aynen abi gel. Abi yanlış görmüyormuşum abi.
Ha?
Beyaz bir şey gördüm orada.
Orada da var.
Adam sandım.
Yukarıda bir yerde.
Bir kişi kaldı Kerim o. La arkadan sıkıyorum bir yerden sıkıyorum.
Kerim yukarıda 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 yukarıda. Kayanın orada bir yerde mi? Yukarıda abi.
Ya basmasana sen niye basarsın?
Can bas. Bir kişi kaldı zaten.
E tamam da o bassın abi niye Kerim?
Önünde bir yerde Kerim abi. Önünde
Aa burada burada Kerim.
Ha önünde.
Kerim abi önünde. Gelmiyor ya. Helal Kerim abi helal.
Soranlara söyleyeyim, ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın. Soranlara söyleyeyim, ben Ersin Çakı, FPS modundayım dostum, kalkın video atalım. Sahip olduğum hayat bireyse hasta yapalım. Düzenli içerik için hemen like'lara basın.